Merhabalar sosyal depomcular. Bu dersimizde L G S iki bin on dokuzda çıkmış soruları birlikte çözeceğiz. Soru bir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Erzurum Kongresi'nin bölgesel olduğuna kanıt olarak gösterilebilir? Sorunun ön kısmına baktığımız zaman Erzurum Kongresi toplanma amacı ve temsiliyet açısından bölgesel, aldığı kararlar bakımından da ulusal bir nitelik taşımaktadır diyor. Bakalım hangisi bölgesel olduğuna kanıttır diyor. Doğu illerinden gelen delegelerin katılımıyla toplanması. Evet, sadece Doğu illeri katıldığı için bu bölgesel olduğunu gösterir. Sadece Doğu bölgesini ele aldığını gösterir. B'ye bakalım. Kuvayi Milliye'yi etkin ve ulusal iradeyi egemen kılmanın temel ilki olarak alınması. Bu bütün ülkeyi ilgilendirdiği için bölgesel değil ulusal olur. Manda ve himaye kabul edilemez ilkesinin benimsenmesi, bunu bölgesel olarak değil ulusal olarak kabul ettikleri için yine bu da ulusal olduğunu gösterir. Yani bölgesel değildir. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz kararının alınması. Burada doğu bölgesinden bahsetmiyor. Bütün vatandan bahsettiği için yine bu da ulusal olur, yani bölgesel değildir. Burada bölgesel olan sadece A şıkkıdır. Sadece doğu illerinin katılımıyla gerçekleştiği için. O yüzden doğru şıkkımız A şıkkıdır. Soru iki. Bu bilgilere göre Atatürk milliyetçiliği ile ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşamayız diyor. Bakalım. Atatürk milliyetçiliği ayrıştırıcı değil, bütünleştiricidir. Yayılmacılık veya saldırganlıktan yana değil, toplum ve devlet düzeni içerisinde inanç ve mezhep ayrımcılığını reddeder. Yani aslında temel noktası şu. Bu milliyetçilik içinde herhangi bir ayrımcılık yoktur. Tam tersine ulusun kalkındırılması vardır. Yani insanları birbirinden ayrıştırmaz, insanları bir araya getirir noktasındadır. Bakalım buna göre. Birlik ve beraberliği sağlayıcıdır. Doğru, buna ulaşabiliriz. Laik ve eşitlikçi bir düşünceye sahiptir diyor. Evet, inanç ve mezhep ayrımcılığı yapmıyor. O yüzden bunu da alabiliriz. Irk birliğini temel almıştır. Burada herhangi bir ırkın bir araya getirilmesinden bahsetmiyor. O yüzden biz C şıkkını alamayız. D'ye baktığımız zaman barışçı bir politika hedeflemiştir. Evet, yayılmacılık ve saldırganlık yoktur. Bu da barışçı olduğunu bize gösterir. Fakat ırk birliğini temel almıştır düşüncesi yanlıştır. Çünkü bize yukarıda herhangi bir ırkın bir araya getirmesinden bahsetmediği için cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru üç. Bu bilgilerden Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangileri çıkarılabilir diyor. Mustafa Kemal otuz bir Mart olayında sadece isyanın bastırılmasında değil, ordunun kurulması ve harekatının planlanmasında da rol oynamıştır.
Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra İstanbul'a gelmiş ve ülkeyi kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar düzenlemiştir. Şimdi altını çizdiğimiz anahtar kelimelerden soruyu bulacağız. Bakalım. Ordunun kurulması ve harekatın planlanması diyor. Bu onun teşkilatçı olduğunu gösterir. Yani bir şeyleri planladığını gösterir. O yüzden teşkilatçılığı işaretleyelim. Devam ediyoruz. Ülkeyi kurtarmak için arkadaşlarıyla toplantılar yapmış. Demek ki vatanın meselesini kendi meselesi yapmıştır. Bu da onun vatansever bir insan olduğunu gösterir. Vatanseverliği de işaretleyeceğiz. Şıkkımız ortaya çıkmış oldu. Yani A şıkkı olacak. Mustafa Kemal burada teşkilatçılık ve vatanseverlik özellikleri vurgulanmıştır. Cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz. Soru dört. Buna göre Kazım Karabekir Paşa'nın aşağıdaki alanlardan hangileriyle ilgili çalışmalar yaptığı söylenebilir diyor. Bakalım. Kazım Karabekir Paşa Milli Mücadele döneminde Doğu Cephesi Komutanı olarak görev yaptı. Ermenileri yenilgiye uğratarak Doğu illerini işgalden kurtardı diyor. Doğu Anadolu'da ailesini kaybeden binlerce çocuğa babalık yaptı. Onlar için yurtlar ve okullar açtı. Onların her birini meslek sahibi yaparak sefaletten kurtardı. Bundan dolayı kendisine yetimlerin babası unvanı verildi diyor. Bakalım hangi alanlarda çalışmalar yapmış. Burada bir kere Doğu Cephesi komutanı olarak görev yaptı dediği için ve Ermenileri yenilgiye uğrattı dediği için burada onun askeri alanda çalışmalar yaptığını görmüş oluruz. O yüzden askeri olanları şıkların içinden alalım. Devam ediyoruz. Burada yine birçok çocuğa, yetim çocuğa babalık yaptığını, onların sorunlarıyla ilgilendiği için, hatta onların okumalarını da sağladığı için yine burada onun biz sosyal yönünü görüyoruz. Ve sosyal olan kısımlarda işaretlediğimiz zaman şıkkımız ortaya çıkmış oldu. Yani D şıkkı. Hem askeri alanda hem de sosyal alanda çalışmalar yapmıştır. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru beş. Mustafa Kemal'in bu sözlerine göre Sakarya Meydan Savaşı'nın kazanılmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmuştur diyor. Mustafa Kemal Paşa Sakarya Meydanı Savaşı'nı şu sözle özetlemiştir. Düşman ordumuzu sol kanattan çevirerek çabuk ve yok edici bir sonuç almak istiyordu. Düşmanı savaşmaya zorlayarak savaşı cephe savaşı şekline soktuk. Ondan sonra Yunanlar merkezimizi yarmak istedi. Ancak başarılı olamayıp savunma yapmak zorunda kaldı. Taarruzlarımızla buna engel olduk ve böylece Sakarya Meydan Savaşı ordumuz tarafından kazanıldı. Buraya baktığımız zaman aslında bir taktikten bahsediyor. Askeri bir taktikten bahsediyor. Şimdi şıklara baktığımızda da bunlardan bir şey arayacağız.
Türk ordusunun silah bakımından sayıca üstün olması. Yukarıda bize herhangi bir e, silah sayısı vermemiş. O yüzden A şıkkını eliyoruz. B şıkkına baktığımız zaman savaş meydanında askeri harekat ve stratejilerin başarıyla uygulanması. Evet, az önce söylediğimiz şey. Orada yukarıda bir askeri taktikten bahsediyor. B şıkkında da aynı şeyden bahsetmiş. Yani birbirini tutuyor. Diğer şıklarda yine de bakalım. Yunan ordusunun sürekli savunma savaşı tercih ettiğini diyor. Hayır. İlk önce taarruz ettiler. Fakat bizim askeri taktikten sonra savunma yapmak zorunda kaldılar. Bunu o yüzden eliyoruz. D şıkkı savaşın çok geniş ve engebeli bir alanda yapılması. Bize burada savaşın nasıl bir ortamda yapıldığını, dağlık mı, ovada mı yapıldığından bahsetmiyor. O yüzden D şıkkını deleriz. Cevap B şıkkı olacak. Yani savaş meydanında askeri harekat ve stratejilerinin başarıyla uygulanması. Bu bizim doğru şıkkımız olacaktır. Soru altı. Buna göre Osmanlı Devleti'nin aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez diyor. Bakalım. Birinci Dünya Savaşı başladığında Osmanlı Devleti tarafsızlığını ilan etti. Yani demek ki savaşa katılmak istemiyor. Boğazları ulaşıma kapattı. Ülke genelinde seferberlik ilan etti. Bu her şeye rağmen bir hazırlıktır aslında. Kapitülasyonların kaldırıldığını duyurdu. Yani ekonomik bağımsızlığını da ilan etmek istemiş. Bakalım hangisi söylenemez diyor. Ülke güvenliğini sağlamayı diyor. Boğazların ulaşıma kapatması ülke güvenliğini sağlamaya yöneliktir. O yüzden bunu alabiliriz. Savaş dışında kalmayı, tarafsızlığını ilan etmesi savaş dışında kalmak istediğini görür. O yüzden bunu da alıyoruz. C'ye baktığımız zaman ekonomik baskılardan kurtulmayı diyor. Kapitülasyonlar bizim yabancı ülkelere vermiş olduğumuz ayrıcalıklardı. Sen kapitülasyonları kaldırmış olursan eğer ekonomik baskılardan da kurtulmuş olursun. O yüzden bunu da alıyoruz. Dış borçları kapatmayı. Burada bir ödemeden bahsetmiyor. Veya borçlarımı ödemeyeceğim de demiyor. O yüzden şıklar bununla alakalı bir şey yok. O yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır. Soru yedi. Unsurlardan hangileri gerekli görülmektedir diyor. Bakalım. Ancak birbirlerinin halinden anlayan, derdine ortak olan, geleceğe birlikte yürüyen, ortak hayali paylaşan insanlar millet olabilirler. Yani millet olmanın temelinden bahsetmiş aslında. Onlar birbirlerine gönülden bağlıdır. Dinleri, ırkları farklı olabilir ama sevinçleri ve hüzünleri birdir. Aynı gaye etrafında birleşir ve geleceğe inançla yürürler. Yani oradaki ırkın, dinin, mezhebin hiçbir önemi yok. Onların dertleri, sevinçleri aynıdır. Aynı ülküyü paylaşırlar demek istiyor. Bununla hareketli yürüyeceğiz. Atatürkçü düşüncede millet anlayışını bu şekilde yorumlayan birine göre bir insan toplumun millet olmasında hangileri gerekli görülmektedir diyor. Bakalım. Ülkü birliği. Evet, yukarıda altında çizdik.
Aynı amaç, aynı dertten müzdarip olan kişilerdir. Aynı amaç doğrultusunda ilerler. O yüzden burada ülkü birliğinden bahsedebiliriz. Kan bağlılığı, hayır. Bakın ne diyor? Irkları, dinleri farklı olabilir diyor. Fakat aynı sevinçleri, aynı hüzünleri yaşar diyor. Yani o yüzden ırkın orada bir önemi yok. O yüzden kan bağını eleriz. Din birliği diyor. Aynı şekilde dinlerden de bahsettiği için biz din birliğini de alacağız. Bunu da eleyeceğiz. Duygu birliği diyor. Duygu birliğine baktığımız zaman aslında yukarıda anahtar kelimelerin altında çizdik. Bakın farklı ırklardan, dinlerden olsa da sevinçleri, hüzünleri diyor. Geleceğe birlikte yürüyen diyor. Aynı derde ortak olan diyor. Birçok aslında anahtar kelime vermiş. Bunlar da onların aynı duygu birliği etrafında toplandığını gösterir. Yani duygu birliği de olacaktır. O yüzden cevabımız B şıkkı, yani bir ve dört olacaktır. Soru sekiz. Bu kararların ortak amacı aşağıdakilerden hangisidir diyor. İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlardan bazıları şunlarmış. Tarım makinelerin ülkemize yapılması, yani tarımda modernleştirmekten bahsediyor. Yabancı sermaye tekel oluşturma etkisinin verilmemesi, yerli malından bahsediyor. Fabrika üretimini yaygınlaştırmak için gerekli kolaylıkların sağlanması, yani ülkemizdeki yatırımcıların desteklenmesinden bahsediyor. Yerli malı kullanımını sağlamak için bazı zorunlulukların getirilmesi, yani yine burada yerli malına öncelik vermekten bahsediyor. Bakalım ortak amacı aşağıdakilerden hangisiymiş diye bize soruyor. Yabancılara ekonomik ayrıcalıklar tanımak? Hayır. Tam tersine yerli malından bahsediyor. O yüzden bunu eleriz. Türk çiftçisini bilinçlendirmek. Evet, Türk çiftçisini bilinçlendirmek var. Fakat ortak amaç dediği için bunu yalnızca başına alamayız. Başka ülkelere bağımlılığı azaltmak. Evet. Siz tarımda makineleşmeyi sağlarsanız üretiminiz artar. Yerli malını desteklerseniz yine üretim artar. Ülkenizdeki yatırımcıları desteklerseniz yine üretim artar. Bu da bizim dışarıya karşı olan bağımlılığımızı azaltır. Yani doğrudur. Geleneksel tarımı sürdürmek? Hayır. Birincide ne diyordu? Makinelerin kullanılmasından bahsediyordu. Bu modern tarım anlamına gelir. O yüzden bunu da eleriz. Yani cevabımız C şıkkı olacaktır. Soru dokuz. Bu bilgide Atatürk ilke ve inkılaplarının dayandığı temel esaslardan hangisi vurgulanmıştır diyor. Bakalım. Atatürk ilke ve inkılapları yaşanan tecrübeler ve geleceğe dair hedefler üzerine kurulmuştur. Bu ilke ve inkılaplar Amasya Genelgesi'yle başlayan, Erzurum ve Sivas Kongreleriyle devam eden ve T B M M'nin açılmasıyla ortaya çıkan ulusal iradenin her şeyin üstünde tutulmasına esas alır. Aynı zamanda hiçbir devletin himayesi ve etkisi altına girmeyi kabul etmez. Yani tam bağımsızlıktan bahseder diyor. Bize de burada dayandığı temel esastan bahsettiği için bir kere bağımsızlığı alacağız. Tam bağımsızlık. Yine yukarıda millet iradesinden bahsettiği için burada da milli egemenliği alacağız. Yani geleceğe dair hedefler ulusal iradenin her şeyin üstünde tutulmasını esas alarak sonlanmıştır diyor burada bize. Bu milli egemenliktir.
Hiçbir devletin himayesi altında olmamakta tam bağımsızlığı teşkil eder. O yüzden cevabımız A şıkkı olacaktır. Soru on. Bu ifadeler Atatürk dönemi Türk dış politikasının dayandığı aşağıdaki temel ilke ve esaslarla ilişkilendirildiğinde hangisi dışarıda kalır diyor. Bakalım. Atatürk dönemi Türk dış politikası ile ilgili bazı ifadeler şunlardır. Gerçekleşmeyecek hayaller peşinde koşulmamalıdır. Yani gerçekçi olmaktan bahsediyor. O yüzden B şıkkını aldık. Devletler arası ilişkilerde dostça yöntemler takip edilmelidir. Yani barışçılıktan bahsediyor. A şıkkını da eleriz. Siyasi, askeri ve ekonomik alanlarda kendi iradesiyle hareket etmelidir. Yani her alanda tam bağımsızlıktan bahsediyor. O yüzden C şıkkını da eleriz. Geriye sadece D şıkkı kalıyor. Karşılıklılık yani mütekabiliyet. Bu da devletlerin birbirine karşı olan tutumlarından bahsediyor. Aynı oranda ilerlemekten bahsediyor. O yüzden bununla alakalı bir şey olmadığı için cevabımız D şıkkı olacaktır.